Evet, selamlar herkese. Bugün sizinle farklı bir formatta bir aradayız. Ve ilk kez YouTube'a bir e, dosya yükleyeceğim. Jean Adrienne arındırma sistemine ait bir çalışma yapacağız. E, son zamanlarda e, toplumsal olarak yaşadıklarımız belki bireysel olarak kendimizi huzursuz, tetikte ya da e, güvensiz hissettiriyor olabilir. E, bu çalışmayla da kök çakrayı ve aurayı desteklemeye çalışacağız. E, enerjik olarak güvende olma hissini yeniden yapılandırmaya çalışacağız aslında. Jean Adrienne arındırma sistemi belli başlı durumlarda onu yaşamanın önündeki engelleri arındırdığına inanılan bir sistem aslında. Bunun için kullanılan bir sistem. Yani e, para kazanmanın önünde, doğru sevgiyi yaşamanın önünde, güvende hissetmenin önünde, hakkını aramanın önündeki engelleri e, arındırmaya niyet ederek çeşitli çalışmalar yapabilirsiniz. E, ama biz bugün burada güvende hissetmemizin önündeki engelleri arındırmaya niyet ederek bir çalışma yapacağız. Eğer bu tarz spiritüel sistemlerle işiniz yoksa belki bu video sıkıcı gelebilir. Çünkü astrolojiden ya da tarottan biraz daha farklı bir çalışma yapacağız ama yine de bir meditasyon gözüyle dahi bakarak olsa belki sinir sisteminizi regüle edecek ve sizi sakinleştirecek, şimdi şu anda burada olmanızı sağlayacak bir çalışma olmasını ümit ediyorum. Ama bugün sizlerle aslında burada güvende hissetmeye alan açmak için bir Jean Adrienne arındırma sistemi dosyası açıyor olacağız. Bu çalışmada yapmak istediğim şey aslında temel olarak kolektifteki var olan bu korku ve tedirginlikten arınmak, güvende olmamızı engelleyen bütün o engellerden arınmak ve enerji alanında yeniden merkezlenmemizi sağlamak olacak. Niyetlerimiz tamamen bunun üstüne. Herkes şu anda bu çalışmayı dinleyerek ya da buna niyet ederek kendi içsel alanına dönüyor aslında. Başlamadan önce belki şunları düşünebiliriz. Toplumsal olaylardan, haberlerden ya da çevreden taşımış olduğumuz tüm yoğun enerjilerden sistemi temizlemeye ve arındırmaya başlıyoruz. Bizim olmayan yükler, bize ait olmayan korkular yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Bunları da imajine etmek isteyebilirsiniz. Sizden ricam çalışma boyunca gözlerinizin kapalı olması ve e, rahat bir yerde olmanız, sessiz, rahat, kendinize ayırabildiğiniz bir zaman ve mekan olması. Ne kadar süreceğini bilmiyorum çünkü çok değişken olabiliyor gelecek olan dosya sayısına göre. Ama en azından şöyle bir yirmi dakikayı, yirmi beş dakikayı kendinize ayırmanız gerçekten güzel olur. Bu çalışmayı ihtiyaç duyduğunuz her zaman yapmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi eğer e, dosya açmak olarak görmüyorsanız bile bir meditasyon olarak dahi uygulayabilirsiniz. JAAS sisteminin ne olduğunu bilmeyenler için e, Anlatmak isterdim ama bu videoda yalnızca çalışmayı yapmak istiyorum. Sistemi anlattığım başka bir video çekip yükleyebilirim ileride ama bugün sadece çalışmaya odaklanacağız. Çalışma esnasında ben dosyaları önümdeki dosyadan açacağım için böyle aralarda kağıt sesleri gelebilir ya da küçük boşluklar olabilir. Lütfen bunlar dikkatinizi dağıtmasın. Bir de şunu rica edeceğim. Üç tık dediğimde herhangi bir elinizin herhangi bir parmağıyla iki kaşınızın ortasına üç kere tıklamanız olacak. Bu sayede epifiz bezini uyarabiliyor olacağız. Söylediğim şeylerin e, size anlamlı gelip gelmemesi aslında bu noktada çok önemli değil. Çünkü sistem kurucusu diyor ki dosyalarda gelen bilgileri o esnada idrak edemiyor oluşun enerji alanında bunun anlamlı bir yere oturmadığı anlamına gelmez. O yüzden sadece bilgiyi alıp ilerlemeyi tercih etmelisin. Size söylediğim şeyler kimileriniz için çok net oturabilir ve hayatınızla bağdaşabilir. Kimileriniz için sindirmek biraz zaman alabilir. Hiç önemli değil. Yalnızca odağınız burada olsun. Sessiz, sakin ve bölünmeyeceğiniz bir ortamda beni dinleyin. Üç tık dediğimde üç tık yapalım, birlikte niyet alalım ve en önemlisi ilahi hatta hizalanırken ve imajinasyonları yaparken birlikte çalışmaya devam edelim. Bu yeterli olacak. Şimdi buradan sonra sizi sene çevireceğim. Çünkü bu şekilde çalışmak daha kolay olacak. O yüzden hitabın <laughs> değişmesi seni şaşırtmasın. Şimdi hazırsan sessiz ve güvenli bir alanda olduğundan emin ol ve oturduğun yeri fark etmeye başla. Bedeninin desteklendiğini fark et. Gözlerini kapat ve çalışma boyunca gözlerin kapalı olsun. Burnundan derin bir nefes al. Şimdi o nefesi ağzından yavaşça bırak. Bunu birkaç kez daha yapabilirsin. Nefes al ve ağzından nefesi ver. Hatta nefes verirken belki ses çıkarmak isteyebilirsin. Bu da son derece rahatlatıcı olacaktır. Nefesin yavaş yavaş doğal ritmine geçtiğini fark ettiğinde nefes al. Ben buradayım. Ve nefes ver. Ben güvendeyim. Bunu da birkaç kere tekrar et. Bedenin gevşesin, zihnin yavaşlasın. Kalbinin yumuşadığını fark et. Ve son kez derin bir nefes al. O nefesi yavaşça kalbinden dışarı doğru verdiğini hayal et.
Artık çalışma için hazırsın. Bugün burada güvende hissetmemizin önündeki engellerin kaldırılması, korkusuzca, tedirgin olmadan ve güvende bir şekilde yaşamamızın önündeki blokajları fark edebilmemiz ve arındırabilmemiz için bir çalışma yapmaya niyet ediyorum. Gözlerimiz kapalı, önce teslimiyete geçeceğiz. Omurganın önünde ışıktan bir hat hayal et. Bunu bir tüp olarak görebilirsin, bunu upuzun bir ip olarak görebilirsin, başı sonu olmayan. Omurganın önünde böyle ışıktan hayal ettiğin o tüple birlikte olduğun yere çapalan. Burası bizim ilahi hattımız ve buraya merkezlenmeye niyet ediyoruz. Bunu imgele ve hazır olduğunda üç tık yap. Ee, şimdi ben bir açılış duası edeceğim. Ee, bunu içimden yapacağım. O yüzden birkaç saniye sessizlik olacak. Üç tık yapalım. Duayı ettim. Şimdi ben e, tek tek soruyorum. Dosya açmaya iznim var mı? Var. Üç tık yapalım. Bu çalışma yüksek benliğimizle iletişime geçebilmemiz ve engeller üzerine çalışabilmemiz, arındırma yapabilmemiz için yaptığımız bir çalışma. Bakalım hangi dosyaya gidiyoruz? Reddetme dosyasına gidiyoruz. Reddetme dosyası aslında bizim yeteneklerimizi ve öz kaynaklarımızı reddediyor olduğumuzu e, anlatan bir dosya. Bakalım neyi reddediyormuşuz? Bu çalışma boyunca gözünün kapalı olmasını istiyorum ama yeniden hatırlatacağım. Özellikle şimdi reddetme dosyasında gözünün kapalı olması çok önemli. Çünkü çalışmada burada şunu yapacağız aslında. Biraz daha e, birazdan bulacağımız reddettiğimiz özellik e, gözünün önüne bir sembol, bir şekil olarak gelmeli. Ve bu şekli az önce çapalandığımız ilahi hattından içeri almanı istiyorum. Onu yeniden kendinle bütünleştireceksin ki reddettiğin o özellik, o yetenek, e, o kaynak her neyse seninle yeniden bütünleşebilsin. Bakalım neymiş? Bir başka yaşam çıktı. Bunu söylediğimde gözünün önüne ne geliyorsa herhangi bir şekil olabilir. Bu şekli kendinle yeniden bütünleştir.
Hazır olduğunda üç tık yapabilirsin. İşlem tamam. Devam edelim. Başka dosya var. Yeniden soruyorum. Dosyamız bahaneler. Güvende hissetmiyor oluşumuzla ilgili nasıl bir bahane içerisindeyiz? Bunu nasıl haklı hale getiriyoruz? Bakalım. Bilgisini alıyorum. Ben her zaman hayal kırıklığı yaşarım. Üç tık yapalım. Bu zaten ne olursa olsun yaşanan her şeyin bize hep hayal kırıklığına uğratacağına dair inancımızdan kaynaklanıyor olabilir. O yüzden e, bu inancı fark edelim ve güvende hissetmeyişimizin ya da güvende hissetmeyişin bizde yarattığı etkileri haklı kılmak adına ortaya koyduğumuz bir bahane olarak görmeye başlayalım. Başka dosya var mı? Var. Devam ediyoruz. Serbest bırakma dosyası geldi. Çok güzel, çok keyifli bir dosya. Şimdi burada yine gözlerimiz kapalı olacak ve e, bakalım yeniden bütünleştirmemiz gerekecek burada dosyada bulacağımız olan bilgiyi. Bunu da yine gözünün önüne bir sembol olarak getirmeni istiyorum. Bu sembolü yine ilahi hattından alarak yeniden bütünleştireceksin ve serbest bıraktığın ama sana ait olan bu özelliği yeniden sahipleneceksin aslında. Neymiş? Kişinin vizyonu içsel bir sıkıştırılma nedeniyle körleşmiş. Bu bilgi geldi. Bunu bir şekil olarak görüp yeniden bütünleştirmen için gözlerini kapalı tutmaya devam et. Hazır olduğunda üç tık yapabilirsin. İşlem tamam. Başka dosya var mı? Var. Devam ediyoruz. Tabu dosyasına gideceğiz. Burası aslında bize konmuş olan yasaklar. Bu tabii ki geçmiş yaşamlardan kaynaklanabilir, şimdiki yaşamda meydana gelmiş bir bağlantıdan, aile, kültür, din, toplum baskısı herhangi bir şeyden olabilir ama bunlardan herhangi biri tarafından bize konmuş bir yasak olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım neymiş? Duymaya izinli değil. Ee, bilgi şu, duymaya izinli değil. Yani etrafımızda olanı biteni, kendimizi, isteklerimizi, herhangi bir şeyi duymaya izinli olmadığımıza inanmış olabiliriz. Üç tık yapalım. Başka dosya yok. Şimdi kaynağa gidiyorum.
Kaynak, kültürel, ailesel ya da dini implant. Kendimizi güvende hissetmiyor oluşumuzun kaynağında böyle bir implant, yani dışsal bir baskı olduğunu söylemek mümkün. Çünkü yaşadığımız yerin kültürünü, inançlarını, ailemizin önemli bulduğu inançları biz de kendimizi içselleştiriyoruz ya da toplumsal bazı dogmaları, kuralları takip etmek zorunda kalabiliyoruz. Ama sıkıntı şu. Bazen bu kurallar artık e, miadını doldurmuş, bizler için son kullanma tarihini doldurmuş inançlar ve baskılar oluyor. Ve bu da kendi potansiyelimizi ortaya koyma konusunda gerçekten son derece yıpratıcı ve korkutucu olabiliyor. Şimdi çalışmanın ilerleyen kısımlarında bakacağız. Kaynak ne yaşamış, biz buna ne tepki vermişiz, bunu nasıl arındıracağız ve bunun sonucunda hangi hediyelere aslında kavuşacağız. Bu da yüksek benliğimizden gelen hediyeler olacak. Kaynağımız kültürel, ailesel ya da dini bir implant olarak, bir baskı olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım ne yaşamış? Gücün kötüye kullanılması olarak geldi bilgi. Kaynak tarafından ya da kaynağa yönelik bir güç kullanımı gerçekleşmiş. Bakalım hangisi? Kaynağa yönelik bir baskıdan bahsediyoruz. Bir gücün kötüye kullanılması kaynağa yaşatılmış. Üç tık yapalım. Yani burada bu dini baskının ya da bu kültürel, bu ailesel baskının, dışsal olan bu etkinin sebebi onlara yapılan bir gücün kötüye kullanılması durumu aslında. Devam ediyoruz. Başka bir olgu var mı? Var. Hmm. Kıskançlık. Kıskançlık olarak geldi. Belki daha iyi durumdaydı, belki daha çok kazanıyordu, belki daha mutluydu, daha sağlıklıydı, daha huzurluydu. Bilmiyoruz neden olduğunu ama bir kıskançlık durumu sebebiyle böyle bir şey yaşanmış olabilir. Üç tık yapalım. Başka dosya var mı? Var. Devam ediyoruz. Başarısızlık, yıkım, fakirleşme. Üç tık yapalım. Yani kaynak yaşadığı bu e, baskı ve gücün kötüye kullanılması sonrasında aslında e, belki başarısızlık, belki yıkım, belki bir fakirleşme yaşadı. Böyle bir travma, böyle bir kriz yaşadı ki aslında bugün bunlar oluyor. Başka bir dosya var mı? Yok. Devam ediyorum. Bakalım bu travmatik olay sonucunda ruh kendisini nasıl yapılandırdı? Şimdi bunu anlayalım. Hmm. Dosya diyor ki olgu ve travması kişiyi iç akışı kapatmaya zorladı. Üç tık yapalım.
Bu gerçekten zor bir şey aslında. Çünkü iç akış bizim kendimizi merkezleyebilmemizi sağlayan en temel şeylerden biri. Ama bunu yapamıyor oluşumuz sebebiyle belki güvende hissetmiyoruz, güvende hissetmediğimiz için risk alamıyoruz, sağlam adımlar atamıyoruz, kendimizi bulamıyoruz, potansiyelimizi ortaya koyamıyoruz ve dahası. Yani bir sürü şey bununla birlikte geliyor olabilir. Arınmalara geçiyoruz. Yani e, açığa çıkan bilgiyi bırakabilme e, noktasındayız şu anda. E, tam da sistemin arındırma kısmı burada devreye giriyor. Burada da gözün kapalı olması çok çok önemli. Yine burada bir cümle okuyacağım ve o okuduğum cümle hayal gücünde nasıl karşılık buluyorsa onu gözlemle ve bittiğinde üç tık yap. Bakalım neymiş? Bedeninin titreşiminin insani olarak ne derecede olması olanaklı ise o derecede yükseltilmesini talep et. Gözlerin kapalı, her şeyin yaratıcısı, bedenimin titreşimini olabilecek en yüksek seviyeye çıkarmanı talep ederim de ve olanları izlemeye başla. Hazır olduğunda üç tık yapabilirsin. İşlem tamam. Devam ediyoruz. Başka arınmamız var. Taç çakrandan yukarıdaki kaynak enerji ile bağlantı kur. Kök çakrandan aşağıdaki kaynak enerji ile bağlantı kur. Ve sevginin kaynaktan gelip içeri akarak kalbinde toplanmasına izin ver. Hazır olduğunda üç tık yapabilirsin. İşlem tamam. Devam ediyoruz. Başka arınmamız var. Hayalinde kendinin beyaz bir kağıtla kaplanmasına izin ver. Bir meleğin bunun üzerine yazı yazdığını hisset. Üzerinden kağıdı çıkar ve yazılanı oku. Hazır olduğunda üç tık yapabilirsin. İşlem tamam. Başka bir arınma dosyamız yok. Çözülüm aldık mı? Aldık. Süper. İşleme süremiz var. İşleme süremiz kaç gün? üç gün.
Şimdi işleme süresinin üç gün olması aslında bunun üç gün içerisinde meydana geleceğini anlatan bir şey değil. Yalnızca e, enerji alanında bu zaten aslında hızlıca gerçekleşiyor. üç günlük süre belki bizim biraz daha günlük rutinde bunu hatırlamamız, farkındalığına erişmemiz için geçecek olan süre gibi düşünebiliriz. Devam çalışması var mı? Yok. Harika. Ev ödevimiz var mı? Var. Ee, ev ödevi üç günlük işleme süresi boyunca her gün yapman gereken şey. Çok küçük şeyler bunlar. Büyük şeyler bekleme. Ödev deyince bazen <laughs> kulağı tırmalayabiliyor ama e, öyle olmayacak. Bu e, işleme süresinde bize yardımcı olması için aslında verilen ödevler. Bakalım neymiş? İşleme süresi boyunca her gün Tanrı'ya, Ata'ya veya varlığa şarkı söyle. Hangisine söylememiz gerekiyor? Ataya şarkı söylememiz gerekiyor. Ataya şarkı söylemek dediğimde aklına ne geliyorsa üç gün boyunca o kişiye, o insana e, sesli sesli bir şarkı söylemen yeterli. Üçlük yapalım. Başka ödev var mı? Var. Bir tane daha var. İşleme süresi boyunca her gün en az yirmi dakikanı doğada geçir. İşte şehir hayatı yaşayanları zorlayacak olan o durum. Eğer doğada geçirmek, bir yürüyüş yapmak, bir pikniğe gitmek zor geliyorsa, uzaksan, buna imkanın yoksa, bir çiçek sulamak, yakınlarda bir parkta vakit geçirmek, minik bir yürüyüş yapmak dahi işine yarayacaktır. Bunu da söylemiş olayım. Üç tık yapalım. Başka ev ödevi var mı? Yok. Tamamdır. Üç tık yapalım. Kutsama var mı? Var. Çok güzel. Kutsama. Ee, bu çalışma sonrasında yüksek benlikten gelen armağanlar aslında. E, çünkü güzel bir çalışma yaptık kendimiz için, cesaret ettik buna. O yüzden e, kutsama alıyoruz şu anda. Neymiş bakalım? Baskı ve bunaltıdan serbest kalma. Çok güzel ve eş zamanlılıkta bir e, kutsama geldi aslında. Tabii ki enerji alanında bu gerçekleşmiş olsa bile günlük rutinde de bunu seçmek gerekiyor. Stres yapmamak, o korku frekansına kapılmamak, insanların olumsuz fikirlerini, düşüncelerini kendimize alıp kabul etmemek. Yani bunlar da bizim seçimlerimiz. O yüzden bu konuda da biraz daha aktif katılımımız işe yarayacaktır. Başka kutsama var mı? Var. Harika. Neymiş? İçsel rehberlik, ruhun, yüksek benliğin iradesini izleme yeteneği. Bu da çok güzel. Çok güzel hizalanmışız ve gerçekten de çalışmanın e, amacına, hedefine ulaştığını gösteriyor. Çok güzel. Üç tık yapalım. E, başka kutsama yok. E, o yüzden e, şimdi artık çalışmayı sona erdiriyoruz. Bunun için bir kapanış duası edeceğim. Bunun için de minicik bir sessizlik olacak.
Öyle olsun ve öyledir. Üç tık yapalım. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin ve bu çalışmayı istediğin zaman, ihtiyaç duyduğunda tekrarlayabilirsin. Yeter ki üç günlük işleme süresini geçirmiş ol. Yani çalışmayı dinlediğin gün ve onu takip eden iki gün boyunca ev ödevlerini yaptığından emin ol ve dördüncü gün ihtiyaç duyuyorsan bu çalışmayı bir meditasyon olarak yeniden yapmak istersen yeniden yapabileceğini lütfen unutma. Bütüne katkı olmasını umut ediyorum. Gerçekten çok severek yaptım. İlk kez yapıyorum böyle YouTube'a paylaşacağım şekilde ama umarım faydasını görürüz hepimiz. Zor zamanlardan geçerken birbirimize destek olmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Kendi merkezimizde kalabilmenin önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden sinir sistemimize iyi gelecek, stresimizi azaltacak, bizi korku ve tedirginlik frekansından alıp gerçekten minnete, şükrana, mutluluğa, iyiliğe, pozitif olana yönlendirecek olan her neyse onu yapabilmeye e, niyet ediyorum her seferinde ve bunun için gerçekten elimden geleni yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hepimize faydası olan bir çalışma olmuştur. Eğer destek olmak isterseniz videoyu beğenerek, paylaşarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ve beğendiyseniz lütfen yorumlara bir şeyler yazın. Belki daha sonra başka çalışmalar yaparız. Çünkü seviyorum ben bu sistemin üzerine çalışmayı, bu dosyaları açmayı ve faydası olduğuna da çok inanıyorum. Tabii ki bu sistem, bunu da hatırlatmak isterim. Yani bu sistem bir teşhis, tedavi yöntemi değil, hiçbir şeyin vaadinde bulunmuyor, garanti vermiyor ama farkındalığımızı yükseltmek adına yaptığımız bir çalışma. O yüzden bizim seçimlerimiz yaşadıklarımızı değiştirebileceği için, bakış açımızı değiştirebileceği için bütüne faydalı olmasını ümit ettiğim bir çalışma oldu. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler.